Yine Lulu piklediler ya. Mentalim biraz low bugün. Selam arkadaşlar. Bir haftada Challenger serisiyle YouTube'a geri dönüş yaptık. Bizi tanımayanlar için T R'de defalarca kez Challenger ve oynadığımız karakterlerde birinci olduk. Bu seride olabildiğince öğretici oynamaya çalışacağım. Taşıma maşıma carcut bitti artık. Her gün yayın var. Şu an siz gün biri izlerken biz üçüncü gün olarak yayında olacağız. YouTube geriden geliyor yani. Yayın izlemeye zamanı olan herkesi beklerim. Cumartesi bir günde otuz maç atıp direkt ligler güncellenmeden, Grandmaster görmeden Master'dan doğalayarak Challenger atmayı deneyeceğiz. Hepinizi yayınlarıma bekliyorum. YouTube, like, yorum. Adios. Öptüm. Full tryhard döneceğim ya. Başka bir yolu yok yani oyunu kazanmanın. Ben Doran... Aa, kemik zırh almışım.
Topa cover gelmeyeceğim. İkiz katıldı deneyeceğim büyük ihtimal.
Ölmem ki. Hmm.
Ekranı ver.
Kemik zırhımı attı lan W. Hiç hiç boş yapma kanka ya. Fena boş yapıyor yani. Benim W'm duruyor. altı oluyor bir de bende. Atmaz lan, atmaz ama. Atıyor mu?
Okey.
Yapıştır komboyu. Gerisi yapıştır.
<laughs> Amına koyayım dalmasak da olur. Ananı s- Yuh kanka ya. Yüzde kesersen.
Ben de öldürür. Wave gidiyor. Zed keser mi ya?
Oğlum. Kanka hiç bilmiyorum ya. W atacak.
Kesti.
Tamam çok iyi.
Ha bu ne? Ne yaptı lan?
Bora bu My West galiba ama hiç düşünmedim. Direkt yüzden sıfır yapacağını.
Belliydi ya.
Ha, P T A girmiş. Geldi amına koyayım ya.
Ben de geliyorum ya. Ultisi yok ki. Ne yapıyorsun lan?
Allah.
Ultisi yok da.
Oo sıçtık.
Lilia flash mı attı?
Hadi beş. Yok yok. Tam çıkalım.
Yes.
Aa,
Boş yapıyor.
manam yok. Manam yok benim.
Ya kanka sildi am koyayım ya.
Ne yapacağım?
W basamadım ki. Bassam öldürürdüm üçünde.
<laughs>
Ben aldım.
Al kanka. Tam bu bayağı bak mesela. Canon'u dört kişi bot yaptılar. Sen oradan onu alacaksın. Mid'den alacağız. Böyle böyle dengeleyeceğiz oyunu. Help push atayım mı? Yok.
Yok.
Gidiyorum.
W basmasam ölüyorduk ha ikimiz de.
Biliyorum biliyorum. Kurtçuk mu Red'im mi alacak yoksa? Yine arada kaldık amına.
Canı bayağı az bunun.
Oğlum hala bot saklanıyor diye bota gidiyorlar. <laughs> Nereden giriyor?
Kuleyi alacaktım da Qiyana tuttu ya. Şey mi attı lan?
Ha? Evet attı.
Ultisi var zaten.
Eş R S. Hadi eş. Oğlum eş niye atmadı görmedim ya. Hadi de.
Renekton geliyor. Oğlum bu. Evet yedi. Çok iyi.
Ölüyorum.
Ya çık çık. Ben oraya bakamam.
Niye?
Yok kanka gelmeyeceğim oraya. Ben öldüm büyük ihtimal.
Ben kaçarım baba. Adios. Manam olsa.
Kaç kaç. Hiç sorun değil. Takım ölmesin ama midde.
Ne oluyor onun? Al onu.
Şuradan ben tek atamaz mıyım ya?
Hayır. Damage atarsın da tek atamayız.
Okey. Yok amına koyayım.
Hmm.
Çok iyi. Bizim takım öldü kanka. Hayır.
Ben de ölürüm ki işte amına koyayım. Side'da ben de ölüyorum. Kiana'nın Kiana'nın geldiği yerde ölüyoruz kanka.
Bu ne yapıyor?
Ne oluyor? O ne kanka? Geldim. Renekton yok.
Biraz Zhonya falan basıyor.
Renekton yok. Benim burası.
Oo. Top T bir mi?
Çok iyi. Top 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 T bir T iki amına.
Açtım kapıları.
Lan Kiana beni burada bekliyor.
Kanka mid'e gidiyorlar.
Okey.
Aa sen Qiyana'yı tut Miz. Sen niye Qiyana'yı tutuyorsun? Go dive amına koyayım.
Ben keserim Qiyana'yı da ya.
Geldim kanka. Yılan dişi var.
Lan oğlum s**imin yılan dışını kalkan mı alıyorum ben amına?
Oy. Lan dive hadi dive kuleye vur. Tarifle. Bir şey olmaz tekleyemez seni.
Bana atmıyor artık.
Ne yapıyorum?
Bilmiyorum. Birileri burada.
Ezreal geldi. Ezreal'ın shutdown'u var. Bayağı büyük. Oo. Kanka bu Zed başladı.
Piç zilim bırak lan.
Ha, sen öleceksin orada.
Yok ölmeyeceğim de bunların amına koyayım.
Oğlum bunlar niye orada pusuyor?
Bu ne lan?
Trollüyor. Aa ulti de basmadı. Go go go.
Bassa da ölüyordu ya.
Na na na.
Aha.
Ana ne sik.
Tamam. Öldü öldü. Lan niye öldürdün amına?
Yok oğlum ya uğraşmayak. Devam et.
Oğlum uçtum.
Neş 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 kanka biraz.
Neyse neyse.
Neş. Amına. Aha. Oynamak isterse oynarız. Sayıcı üstünüz ki.
Oynadı oynadı. Çok iyi.
Siki siki baba. Siki siki baba. Mid push'unu koruyamıyoruz ama ya. Ben ejderi alacağım zaten.
Bu ne?
Aha.
Çok kötü engage.
Tam arkaya bak.
Oğlum kim atacak engage Renekton buradayken size? Atamazlar.
Qiyana.
Atamaz kanka. Qiyana'nın snowball'u mu kaldı?
Hepsi duvara dur bakayım.
on beş level amına.
Ayıp hakkında düzgün konuşsana.
Baksana oğlum yok ediyorum bunu. Gidin gidin hadi.
Buldu öldü bir dakika.
Renekton ultisi yok.
Tamam bunu kestik.
Öldüm.
Lulu ulti, Lulu'nun ultisi var.
Ölmedim. Ben bir reset alacağım ya.
Bir kule alamadık. Al al. Aldık kuleyi go. Geldim kanka. Tamam sen onu alamadın.
Yok.
Bizim takım öldü arkada.
Reset almam lazım benim. Oyun biter gibi.
Biter biter. Qiyana reset alamadı.
Helal oğlum.
Jungle diye. Jugulu diye. Anın. Bir de yayınına gireyim.
Kanka bizde best şaka Ümraniye var. Ümraniye'nin en iyi şakası var. Şey karşıdaymış pardon. Eyvah. Ha nasıl kanka? Nasıl? Daha ne yapayım ölsün diye adam. Fıstık gibi oynadım amına. Kanka. <laughs> Huh. Bu kim?
Ignite yok.
Manam yok.
Bitkinliği Ignite yok. Bir kritik vuracak sadece o kadar. Tam vur kanka. Kutuyu biliyorsun.
Kutuyu patlat.
Mami'nin alması lazım.
Siktiğim kutuyu patlat.
<laughs> Sakin ol.
Tahm Kench iğrenç değil mi ya beyler? Adam hiçbir şey yapmadı, gördünüz değil mi? İlk kill'de de ikincisinde de. Yani az kalsın ölüyordum yine. Mükemmel oynadım, yine ölüyordum amına. Daha ne yapacağım oğlum? Nice. <clears throat> Ne yapıyorsun lan?
Tamam biz üç ve üçüz. Oynuyoruz değil mi burayı? Bura benim bence.
Kanka bu bu. Hani Orianna'nın ultisi yok, flash'ı yok. Orianna'ya bakıyor LeBlanc.
Ben de bakıyorum.
Tam ultisi flash'ı yok. Eziko'ya. Yetişiyorum, Q'su yok. Hangisi gerçek? O gerçek mi? <laughs> Gerçek mi? O kanka değil.
Ben de gerçektir diye geçerken vurayım dedim, bir tane gerçekmiş kanka. Kuleyi de aldım. Global alalım.
Üçüncü ejder. Bot pişim yok ama.
Lilia flash at.
Orianna da geliyor. Shaco'yu da gördüm.
Shaco da var. Ümraniye Shaco. Geliyor baba. Shaco'nu, Shaco'yu öldürüşümü gördün mü?
Ezreal tipi attı. Sonra harbi overstay attım bayağı.
Oğlum kötü olmadı ki. Tam genç aldı ya. Attı flash'a bak kanka. O flash ne falan yaz. Bir şey yaz çabuk. O ulti ne?
Kim?
Orianna Orianna. Flash ulti her şey attı, öldü. Ben bugün hiç şeyim yok, enerjim yok. Çok yoruldum ya bugün. Çok yorgunum. Konuşamıyorum bile, ağzımı bile açamıyorum. Oyunu anca iki, iki, iki şey aynı anda mı? Ya oyunu harcayacağım enerjimi kanka odaklanmaya. Bir şeye.
İkisi ikisi ikisi.
Flash'ın yok kanka hadi. Yayın yap. Hem edit yap. Hem de bir yandan da solo queue atıp kendini geliştir. Öyle bir şey yok kanka. Bir de benim normal hayatımda var bütün. Her şeyi ben yapacağım yani evdeki.
Enes Batur nasıl yapıyordu?
Editörü kanka Enes Batur aile evinde ya, annesi yapıyordu amına koyayım çamaşırını yemeğini, benim manam yok ki.
Senin yemeklerini falan da yapıyordu evet.
Aynen. Manam olsa var ya çok iyiydi de. Ve attı.
Hortlak mı o?
Yazdıysan.
Bu ne yapıyor lan? Şakayı nasıl kestin ama?
Bilmiyorum. Haberim yok şaka kesinler. Sen söylemesen haberim yok.
Tekle şunu.
Aynen. Aa bunu tekle flash var onun, flash'a çek.
Tekle bunu.
Aa öldü.
Tam çok iyi. Çok kötü attı bence, duvardan atmalıydı. <laughs> Yerse patlar. <laughs> Gelip ya böyle gığım diye ama. E-posta markası mı Teto Games?
Teto Games ne kanka? Önce sen onu bize söyle be. Bize Teto Games'i açıkla.
İşte Teto Games'e baksana.
Teto Games. E Oğlum gittim Ezreal honorladım. Neyse. Elimdeydi. Shaco'yu honorlayacaktım. Ezekiel Cross. <laughs> Oynamayınca kafayı yedi yazdı biri.
Aa, Catriona gelmiş ya. O iyi kanka.
Kim oğlum bu? <laughs> O ya İlk defa görüyorum kim? Tanıyor mu kanka kim? Oy. Vayne oynuyor ya. Bir de Ghost almış ama. Kanka bu Ahri kostümü gerçekten çok çirkin değil mi ya?
Kanka şu kıyafeti çok çirkin ya.
Kendi de çirkin oğlum. Bir de bak bu Ahri'ye benzeyen <laughs> kanka LeBlanc'a bak.
Ne?
LeBlanc'a bak. Atladım bir anda, neden bilmiyorum. Çok komik gitti LeBlanc.
Abla LeBlanc.
Kampa koydum infazcı Dazzle Challenger emojisi. Bir de şu kostüm çok komiğime gitti ya. <laughs> Bu kostümü saç başına amına koyayım. Oh, otuz kedi annesi kadın tipi ama. Bizim ünide çok vardı bunlardan ya. Baya fena dalga geçiyorduk bakıp bakıp gülerek ama saçını başını diye. Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Kanka monta bak, patlayacağım amına koyayım.
C P L
Monta bak çabuk.
C P L. Şey de yapabilirsin böyle hani
Tamam mı oğlum?
sen de böyle edit yaparsın hani iki de kessem, üç de kessem, beş de kessem.
Aynen aynen. Kafasından mı baş? Aynen aynen.
Evet, arkasından da alır. Çarmat hadi.
Bence devam.
Go go. LeBlanc. Helal be Sentinel'im. Aslanım benim. <laughs> Aha. Nocturne altı. Öldün galiba.
Çok uzun sürdü ultisi ya. Bir de manam olsa ölmem ha. Tamam şimdi bu wave'i ittikten sonra next wave'de ittirirsem bir problem olmaz bizim için. Flash yok.
Bazen sadece anla ki demek lazım ya.
Yes.
Rule'u kabullenmek gerek. Sana bir tavsiyem.
Oyna burayı.
Ya baba, hadi geliyor, baba geliyor.
Ona respect atak ya. O vurmaz bu arada.
Vuruyor oğlum.
<laughs> Ya ne demek vuruyor amına?
At canısını.
<laughs> Bombasına Q W at. W. Dediğim gibi. <laughs> Ananı sikeyim ölüyorum.
Aha. Bir şeyler oluyor. Ha yapıştır. Hadi bakayım. Mentalleri gitti hepsinin ha.
W ne kadar yamuk atıyorsun lan?
Yok, LeBlanc'a atmaya çalıştım. Dodge'lar ya sağa diye. Zaten ölüyordu Draven ya.
W.
Yok W.
Şu bot kaç koşuyorsun? beş yüz otuz falan koşuyorsun. Ça ça.